Osmanlı'da cadı kavramı batıdakinden biraz daha farklıydı. Bizdeki cadı daha çok hortlak kavramına karşılık gelmekteydi. on dokuzuncu yüzyılda Teodor Kasap'ın çıkardığı Diyojen dergisine isimsiz olarak gönderilen bir mektup, Selanik sancağına bağlı Karaferye kasabasında yaşanan tüyler ürpertici bir cadı olayını en ince ayrıntısına kadar anlatmaktaydı. Diyojen dergisi bu mektubu bir sonraki sayısında tek bir harfini bile değiştirmeden olduğu gibi yayımladı. Okurlar bu ilginç ve korkutucu olayı ilgiyle karşıladı. Böylece Karaferye'de yaşanan olay geniş kitlelerce bilinir hale geldi. Karaferye Cadısı İstanbul'da gündemden uzun süre düşmedi. Şimdi arkanıza yaslanın ve eğer hazırsanız Karaferye Cadısı Bektaş Dayı'nın hikayesini anlatmaya başlayalım. Karaferye, insanların huzur içinde yaşadığı Selanik sancağına bağlı küçük bir Osmanlı kasabasıydı. Kasabada kalbi kötülükle kirlenmiş zalim kimselere pek rastlanmazdı. Ancak Bektaş Dayı adında kasabaya sonradan yerleşen bir toprak zengini yaşadığı süre boyunca kasabalıya adeta kan kusturmuştu. Bektaş Dayı öldüğü vakit kasaba halkı rahat bir nefes almış, ölümü şerefine Karaferye'nin en büyük meydanında günlerce süren bir eğlence düzenlenmişti. Bektaş Dayı öylesine gaddar biriydi ki, karısı ve çocukları da bu eğlenceye katılanlar arasındaydı. Ancak kasabalılar asıl kabusun henüz başlamadığından habersizdi. Bektaş Dayı'nın bedeni yıkanmış, kefenlenmiş, yalnızca birkaç kişinin katıldığı cenaze namazının ardından toprağa verilmişti. Ancak ruhu toprağın karanlığına, mezarına sığamamıştı. Bir gece güneş batıp da Karaferye kasabası karanlığa gömülünce kasabanın dar, çamurlu ve sis çökmüş sokaklarında ürpertici bir uğultu gezinmeye başladı. Meydana bağlanan yolların birinde, kaldırımın hemen kenarında, kanlı bir yüz ve upuzun tırnaklarıyla gecenin puslu karanlığında bekliyordu Bektaş Dayı. O günden sonra geceleri mezarından kalkıp rastgele evlere girmeye başladı Bektaş Dayı. Girdiği evlerde seccadesini tuvalete doğru seriyor, ortalığı darmadağın ediyordu. Hayvanları evlerin üst katlarına, insanları ise ahırlara indiriyordu. Kimi zaman iyice ileri gidip insanları pencerelerden aşağı atıyor, kimi zaman da onları köpek sürüleri gibi peşine takıp sabaha kadar taş taşıtıyordu. Özellikle karısı ve çocukları da her gece taş taşıttığı insanlar arasındaydı.
Hiç kimse Bektaş dayının bu dünyaya nasıl geri döndüğünü anlayamıyordu. Ama ortada tek bir gerçek vardı. Diri bedeniyle kasaba halkını canından bezdiren Bektaş dayı, hortlayan bedeniyle işkencelerine devam etmekteydi. Geceleri kasabada kimse rahat uyuyamıyordu artık. Herkes yataklarında titrer bir halde Bektaş dayının gazabından nasibini alacak bir sonraki kurban olmaktan korkuyordu. Civar kasabalardaki nefesi kuvvetli hocalara tılsımlar yazdırıldı, dualar edildi. Çeşit çeşit hayvandan kurbanlar kesildi. Fakat hiçbir şey bu laneti durduramadı. Kasaba halkı ne yaparsa yapsın Bektaş dayıdan kurtulamadı. Bir zaman sonra kasaba halkından biri cadıdan kurtulmak için farklı bir yolu denemeye karar verdi. Bektaş dayının ruhunu mezarına geri sokmak niyetiyle uzun bir yolculuğa çıktı. Günlerce süren yolculuğunun ardından Karaferye'ye çok uzakta, eski, terk edilmiş bir ibadethaneye vardı. Bektaş dayının ruhunu bu dünyadan silmek, bu laneti sona erdirmek için ellerini gökyüzüne açtı, tüm kalbiyle dua etmeye başladı. Ve o gece Bektaş dayı kızıl gölgesini de alarak mezarına geri döndü. Bir sonraki cumartesi günü duası kabul olan adam ve kasabadan birkaç kişi Bektaş dayının cesedini mezarından çıkardı. Kalbine tahta bir kazık saplayıp yarı çürümüş cesedi ateşe verdiler. Cesetten geriye en ufak bir parça kalmayıncaya dek ateş gece boyunca yanmaya devam etti. Karaferyeli Bektaş dayının hikayesi Osmanlı topraklarındaki cadı inancının sadece bir örneği. Her gece mezarından kalkıp gelen bu ruhlar hala Anadolu'nun çeşitli köylerinde anlatılmaktadır. Siz de yorumlarda yaşadığınız yerde anlatıla gelen benzeri hikayeleri bizlerle paylaşabilirsiniz. Eğer hikaye hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, bu ve buna benzer içeriklerimden haberdar olmak için kanalımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.